Harita sorularına biraz değinelim. Bize bir harita verilmiş ve diyor ki haritaların alt kenar çizgisi hangi ana yönü gösterir diyor. Şimdi bu haritaya baktığımız zaman bu sizi aldatmasın. Bu normal bir haritadır. Hani navigasyon gibi düşünün, olur mu? Burada bir araç var. Bunu bir navigasyon gibi düşünün. Bu bir harita ve ne diyor? Alt kenar çizgisi hangi ana yönü gösterir diyor. Yani şurası kuzey, güney, doğu ve batı şeklindeydi, değil mi? Bana neyi sordu? Alt kenar çizgisini. O zaman güney olduğuna göre benim cevabım ne olacak? C şıkkı değil mi? Güney olacaktı. Şimdi biraz daha aşağı inelim. Bir de buradaki haritamıza bakalım. Burada da diyor ki haritada yeri gösterilen illerden hangisi daha doğudadır diyor. Bakın bu sefer de doğuyu soruyor. Yine mantık aynı. Burası neydi? Kuzey, güney, doğu ve batı şeklindeydi. Bana hangisi daha doğuda dediği için illere baktığım zaman en doğuda olan hangisi? Trabzon değil mi? O zaman ben giderim ne yaparım? D şıkkı yani Trabzon'u işaretlerim. Bana hangisi daha güneyde deseydi cevabım Konya olacaktı. Hangisi daha batıda deseydi Uşak olacaktı.